Doğum kontrol hapları nasıl kullanılır? Doğum kontrol haplarını eczaneden gidip diyorsunuz ki bize en iyisini ver. Aslında böyle bir en iyisi diye kavram yok. Ama diyelim ki hekiminiz size reçete etti, sizi muayene etti, size uygun, sizin kilonuza, rahim duvarınıza, jinekolojik durumunuza, çocuk sayınıza ve çocuk beklentinize göre ilaç başladı. Ya da ezbere işte almıştınız, unuttunuz, tekrar nasıl kullanacağınızı unuttunuz. İşte bu gerçekten önemli. Adetinizin ilk 5 günü içinde doğum kontrol hapına başlıyorsunuz. Diğer günlerde başladığınızda hormonal aksınıza zarar verir. Bizim tavsiyemiz adetinizin 5. gününde başlamanız. Doğum kontrol hapınızı yemekten 2 saat sonra dişlerinizi fırçaladıktan hemen sonra içerseniz hem de unutma riski olmamış olur. Düzenli aynı saatte içmeye önem göstereceksiniz. İçinde genellikle 21 ile 28 tablet ilaç bulunan formlar var. 21 tane olanı içtiğinizde 21 gün içiyorsunuz her gün düzenli aynı saatte. Sonra bekliyorsunuz. Yani ilaç bitiyor ve bekliyorsunuz. Kanama görmeyi bekliyorsunuz. Kanama gördünüz. Kanamanın işte o lekelenme bile olan evresinde hemen birinci gün kabul ediyorsunuz. Onu bir yere not alıyorsunuz. Onun 5. gününde yeni kutuya başlıyorsunuz ve yine 21 gün düzenli kullanıyorsunuz. Bir de bunların 28 günlük versiyonları var. 28 günlük versiyonları olanlarda herhangi bir ara vermeye ihtiyaç yok. Paket bittikten sonra ara vermeden hemen ikinci kutuya başlayabiliyorsunuz. Yalnız benim gene tavsiyem hani bunlara da birkaç gün beklenebilir. Adetin 5. günü yine başlanabilir. Bu ara verdiğiniz dönemlerde, adet görmediğiniz zamanlarda da sizi koruyucu etkisi devam ediyor. Unuttuğunuz zamanlar mı? İşte onlar önemli. Diyelim ki dün akşamı içmeyi unuttunuz. Şimdi aklınıza geldi. Hemen için. Bu akşamkinde vaktinde için. Dün akşamı unuttum. Bir önceki akşamı unuttum. Şimdi çift iç. Bugünkini de vaktinde iç ve bir hafta süreyle ek korunma yap. Çünkü gebe kalma riskin var. Dün akşam unuttun. Önceki gün akşam unuttun. Bir önceki günü de unuttun. Yani 3 tane içmedin. Artık koruyucu özelliği yok. Doğum kontrol hapını bırakabilirsin. Mutlaka ek korunma yöntemine başvur. Doğum kontrol hapları korumakta çok yüksek orana sahip ama unutmak insanın elinde, unuttuğu zaman da ne yazık ki gebelik oranları yükseliyor. Gebe kaldığınız zaman da gebeliği sonlandırmanız her ilaç için uygun değil. Bazı ilaçlarda gebeliğin devamı sağlanabilirken bazı ilaçlarda da gebeliğe zarar vereceğinden gebeliği sonlandırmayı öneriyoruz. Sevgiyle kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.